Mahya Işıkları'nda yeniden birlikteyiz. 1869 yılının Ramazan ayında İstanbul'daki Darülfünun'da, üniversitede her akşam bir bilim insanı bilginin ışığıyla halkı aydınlatan Ramazan sohbetleri gerçekleştiriyordu. Bizim kültürümüzde, bizim tarihimizde, bizim hafızamızda Ramazan sohbetlerinde bilimin apayrı bir yeri ve önemi vardır. İşte biz de 154 yıl aradan sonra kültürümüze sahip çıkarak Ramazan sohbetlerinde, Mahya Işıkları'nda her akşam çok değerli bir bilim insanını konuk ediyoruz. Bu akşam çok güzel, benim yakından takip ettiğim ve beni şaşırtan, bilgisinin ışığıyla şaşırtan çok değerli bir bilim insanı konuk ediyorum. Doçent Doktor Nurgül Begiç. Hoş geldiniz sevgili hocam.
Hoş bulduk. Ne mutluluk.
Türk el sanatları, geleneksel el sanatları dediğimizde geleneksel sanat örtüşüyor mu yoksa ayrı mı değerlendirmek gerekiyor?
Geleneksel Türk sanatları. Aslında tamamen örtüşüyor. Genel olarak el sanatları adı altındaydı. Fakat zaman içerisinde geleneksel Türk sanatları tezhip, minyatür, çini, halı, dokuma onlar ayrı ayrı bölümlerde ama geleneksel Türk sanatları bölümü birleşik ve öğrencilerimize genel olarak derslerimizi yürütüyoruz, devam ediyoruz.
Bunlar. Siz doktoranızı Konya'da keçicilik üzerine, Konya keçiciliği üzerine mi yaptınız hocam?
Yüksek lisansımı Konyalı keçe sanatçısı Mehmet Girgiç'ti.
Yüksek lisans mı? Evet.
Daha sonra Hacettepe Türk Halk Bilimi bölümünde çok kıymetli hocam Profesör Doktor Nebi Özdemir hocamla gelenekteki değişim ve keçecilik sanatı üzerine devam ettik.
Nevi hocam? Keçe bizim büyük bir hafızamız ve kültür değerimiz değil mi?
Bir sempozyumda Konya keçeciliği üzerine bir sempozyumda bildiri, daha genciz işte 30'lu yaşlarda falan. Orada bir profesör hoca dedik Allah'ın keçesi ne var bu kadar abartacak? Geçen senede Atatürk Kültür Merkezi tarafından çok güzel bir Milli Saraylar'da bir çalıştay oldu. Keçe ve dokumalar üzerine. Ve biz Dolmabahçe Sarayı'nın orada yemek yedik. Yanımda çok değerli hocalar vardı. Dedim ki Allah'ın keçesi beni de Dolmabahçe'ye getirdi, saraylarda yemek.
Nereye? Saraylara taşıdı. <laughs> Çok güzel.
Ya benim için aslında bunlar çok duygu, yoğun duygular.
Harika.
Bir de keçecilik biliyorsunuz ahilikle birlikte kadınların girmemesi gereken ritüelli yerler, dualarla açılan yerler.
Bütün zorluğunu.
Yani o keçe hamamlarına girmek, o atölyelere gitmek, bütün Anadolu coğrafyasını gezdik. Hepsi de benim dostum. Özellikle de depremde çok üzülüyorum. Yani Maraş'taki keçecilerimiz kalmadı, Adıyaman'dakiler kalmadı. Orada da bir hafızamız gitti.
Deprem, yaşadığım şu depremin çok başka bir yönüne bakıyorsunuz. Doğru bir ufuk açıyorsunuz. Bu keçecilik sanatı, bunun gibi bizim geleneksel sanatlarımızda da büyük bir yıkım yaşandı değil mi aslında?
Sadece ne keçecilik değil, şimdi şeyi düşünün, Malatya iğne oyalarıyla muhteşemdir. Sadece ne kayısısı değil.
İğne oyaları.
Orada çok güzel kumaşlarımız vardır. Ondan sonra dokumalarımız vardır. Çok güzel dokuma kültürümüz, aslında hafızamız gitti. Bir evin yatak odasıyla mutfağına girdiğiniz anda bütün kültür hafızasını alırsınız. Çünkü bizde her şey ayıptır.
Müthiş.
Her şey gösterilmez.
Müthiş.
Oh, sandıklar gitti. İçinde neler vardı? Sünnet kıyafetlerinden, çarşaflarından, evet yani neler oldu, neler vardı.
Define sandıkları asıl onlar değil mi? Asıl define sandıkları onlar değil mi?
Birkaç sene önce Çamlıdere'de Avdan kilimlerini araştırıyoruz yüksek lisans öğrencimle. Teyze kapıyı açtı. Çok son derece güzel, naif bir teyze. Buyurun dedi. Eşi dedi ki bunlar niye geldi dedi. Sandığı göster. Sandıklar dedi namusumuzdur dedi. Namusumuz kimseye gösterilmez. Ben bu yaşa geldim. Ya Anadolu'da sandığın namus olduğunu ve bize göstermedi.
Çok ilginç.
Göstermedi ve ben bunu Darb-ı Mesel gibi herkese anlatıyorum. Ne kadar ilginç ve enteresan.
Çok çok ilginç. Çok ilginç bir öykü. Yani siz o zaman Anadolu'yu böyle adım adım gezip o sandıklardaki bütün o kültür hazinelerimizi, bizim Türk geleneksel sanatını keşfedip bunları gelecek nesillere aktarıyorsunuz. Bu müthiş bir emek sevgili hocam. Müthiş bir çaba ve bir kadın olarak bu zorluğu yaşıyorsunuz.
Aslında farkındaysanız heyecanlanıyorum. Yani mesela
Öyle hoşuma gidiyor ki işte bilim insanının heyecanı ve merakı, onu görüyorum şu anda.
yani zaten bilim meraktan doğal. Mesela ben yurt dışına en son Amerika'ya gittiğimde oradan habire yünler alıyorum, işte bir şeyler alıyorum. Herkes dedi ki hani ayakkabılar, elmaslar, işte Tayvan'da gidiyorsun bir şey. Yani hep ben yün ve malzemeyle alakalı sanata açım. Yani böyle geleneksel sanatlara ne öğrenebilirim? Çünkü bizim zamanımızda fotokopi vardı. Teksir, sarı teksir kağıtlarına bir şeyler yapılırdı. İnternet diye bir şey yok. Hatta Profesör Nuran Bilgin benim folklorik bebek hocamdı. Bana da folklorik bebek dersinde dedi ki Ankara Seymenini yapacaksın. Ankara Seymen'ine işte gidiyorum, bir türlü Seymen kıyafetini bulamıyorum. 1984 yılı. Ondan sonra işte okul Beşevler'de, Beşevler'deki bir kuru yemişçi amcanın şeyinde bir baktım, şeyi gördüm. Seymen kıyafetli. Amca dedim bunu bana, amca zaten Seymenmiş.
Kuru yemişçi dükkanında mı gördünüz? Sevmem. Çok ilginç.
Onlar tabii o zaman cep telefonu falan yok ki alıp şey.
Tabii.
Amca ne olur yalvarıyorum hocama göstereceğim. Ya fotoğrafı alacağım.
Fotoğrafını gördünüz mü?
Yani bu tür <laughs> hani cehalet de oluyor yani hakikaten.
Çok güzel. Hayır ama hayır, o keşfetmek. Şimdi siz bilim keşfetmektir ya. Aslında siz bir kuru yemişçinin arkasındaki bir çerçevenin köşesine koyduğu fotoğraftaki Seymen kıyafetini görmek heyecan o değil mi? Bunu yaşamak daha doğru.
Belki de o. <laughs>
Sevgili hocam, sizin son eseriniz müthiş. Türk kültüründe oyuncak bebekler. Harika bir çalışma. Bizim çocukların önüne oyuncak diye aslında koyduğumuz bez bebeklerimiz kültürümüzdür. Yüzyıllar öncesinden gelen bizim kültür hazinemiz ve hafızamızdır.
Kesin.
Bu çalışmayı ne kadar zamanda, kaç yılda tamamlayabildiniz hocam?
Aslında bu 40 yıl diyeyim, 50 yıl diyeyim. Bizde aslında en büyük sıkıntı sevgili hocam, yazılı bizim hiç belgemiz yok. Özellikle de bizim alanlarda. Yani
Bunu çok iyi biliyorum. Ben de bir oyuncak konusunda çalışma yapan birisi olarak maalesef Tabii ki Anadolu çok farklı bir coğrafya değil mi?
Coğrafya.
Sizi burada en çok etkileyen, bu çalışmayı yaparken hepsi birbirinden değerlidir ama en çok hangisi oldu? Örneğin ben şimdi Damal, değil mi? Kars, Ardahan'daki Damal bebeklerinin kıyafetlerini ben görünce o bebekleri öyle saatlerce bakasım geliyor. Müthiş.
O kıyafetlere baktığımızda direkt olarak belki biz el sanatçı veya halk bilimci anlamıyla onlar da korkunç bir şekilde biz direkt onun sözsüz iletişim aracı olduğunu, onun bekar mı, evli mi, dul mu olduğunu zaten o kılık kıyafetiyle biz direkt olarak zaten onu anlarız.
Kıyafetinden belli değil mi?
Hatta en son şimdi tekstil tasarımı dersinde bir öğrencimle ehramı konuşurken, şimdi ehramı biliyorsunuz Erzurum civarında Bayburt'ta kullanılan.
Evet.
Şimdi açık renklileri bekarlar. Ondan sonra biraz daha orta şeyini nişanlılar. Kahverengiye yakını evliler. Daha koyu renklileri de yaşlılar. Şimdi ona baktığınız anda biz zaten biliyoruz. Aynı bu dokumada da aynı.
Bir iletişim aracı değil mi bu?
Sözsüz iletişim aracı kesinlikle. Yani sadece oyalara diyorlar ama yok. Yani tekstilde de, kılık kıyafette de. Ondan sonra şeyi hiç bilmiyordum. Mesela Karadeniz'de biz yağmur duasını biliyoruz ama güneş açtırma ritüelinin olduğunu hiç bilmiyorduk Karadeniz'de.
Şimdi Trabzonlu olarak biz güneşe hasret olduğumuz için tam tersi değil mi? Yani Anadolu'nun yağmur yağmayan bölgelerinde yağmur doğası varken Karadeniz'de de güneş.
Güneş açtırma. Edirne'ye gittiğimizde de Edirne zaten süpürgecidir.
Edirne'de. Evet.
Yani orada çocuğu oyalamak için o süpürge bebekler benim kitabımda da var. Onlar yapılmış. Şeye gidiyorsunuz, Manisa'ya gidiyorsunuz, kabak lifinden bebekler. Afyon'a gidiyorsunuz, haşhaştan bebekler. Herkes ne yetiştirdiyse o malzemeden coğrafi özelliklerine göre.
Tarım da burada öne çıkıyor.
Tabii.
Ülkemizin farklı coğrafi kesimlerdeki takıların da örnekleri var mı? Karşılaşıyor muyuz?
Şimdi takıları koymuşlar ama çoğu penezler konmuş. Takı olarak ben başlardaki oyalar aslında boncuk oyaları falan var. Daha sonra 2000'li yıllardan sonra boncuk oyaları kalmamış. Mardin, Diyarbakır, Urfa'daki topladığım bebeklerde hepsinde bir dövme işareti var. Yani o etnik kimliğini gösteriyor. Arapsa onun başındaki şey Eflatun.
Kültürel zenginlik de yansıyor.
Kültürel zenginlik zaten direkt baktığınız anda işte kırmızı takılar, kıyafetler,
Takılarda da ya da dövme şeklinde de oyuncak bebeklere yansıyor.
kültürünü aynen ne görüyorsa, çünkü bunlar tamamen benzetme usulüyle yapılıyor. Ne gördüyse.
Müthiş, müthiş, müthiş sevgili hocam. Ne güzel bunlar.
Mesela şunu görüyorsun, sözünüzü kestim.
Evet, evet,
Mesela o da çok şu. Mesela Keskin'in yüzsüz bebek. Yani direkt görüyorsunuz Türkmen kıyafeti, kadifeler.
evet, evet. Türkmen kıyafetleri, evet. Yani bütün o kültür zenginliğimiz, kıyafet tarihimiz, tarım tarihimiz, değil mi? Anadolu'nun hafızası
İklimin soğukluğu, ondan sonra aslında anlatacak ne kadar çok şey, ne kadar heyecanlanıyorum.
Sevgili Nurgül Begiç hocamızın müthiş. Bak şimdi iklime girdik değil mi?
Ama her şeyi, bitkisi, iklimi, coğrafyası, araç gerici malzemesi. Mesela Isparta'dan bir besigülü bebek diyor ki annem diyor hep diyor şey yapardı diyor, dokuma yapardı diyor. Ondan sonra bana da diyor o dokuma iplerinden diyor hemen diyor bebek yapardı diyor. Ben o iplerle oynardım diyor. Yani dokumacı kadın ne yapsın çocuğuna?
Müthiş, müthiş. Çalı bebek.
Çalı bebek, evet, Anadolu'da en çok bilinen, yapılan,
Bakar mısınız? En çok karşımıza çıkan çalı bebekler değil mi?
evet.
Yani o bildiğimiz yol kenarındaki çalı çırpıdan.
Hemen toplanan
Peki sevgili hocam, şundan da çok etkilendim ben. Sivas Yıldızeli.
Yıldızeli'nin bebeği, evet.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Çok düzgün. Onlar bir projeyle devam ediyorlar. Çok iyi gidiyor.
Şu anda böyle bu yerde Yıldızeli'nde hala devam ediliyor, yaşatılıyor bu değil mi?
Devam ediyor. Devam ediyor, evet. Bunda sevgili Hülya Özbek Kaynar hocamız doçent. Dostlarım çok aslında. Ah, canım arkadaşlarım.
Bunda bir başka bilim insanı mı çalışıyor bu konuda?
Onlar yok. Orada çalışıyor. Şimdi Nurgül Hoca bebekle çalıştığı için, keçeden çalıştığı için herkes ne bulursa bana onları getiriyor. Yani hakikaten dostlarım çok iyi.
Yani siz bu kitabı hazırlarken, bu çalışmayı hazırlarken daha doğrusu bir yandan da bütün bu geleneksel kültürümüzdeki oyuncak bebekleri yapan insanlarla da arkadaşlık kurdunuz, oyun arkadaşı oldunuz değil mi?
Hepsi dostum. Hem keçeciler benim, bütün Anadolu coğrafyasındakiler dostum, bebekçiler de dostum. Herkes benim dostum.
Peki hocam, bütün bu seyahat, bütün bu yolculuklar, bütün bu yapmış olduğunuz bütün bu bilgi birikimler esnasında yani şöyle Anadolu'yu en iyi yansıtan bez bebek hangisidir sizce?
Sevgili hocamız Yaşar Kalafat'ı bilirsiniz.
Evet, tabii Yaşar Hocam.
Canım hocam, ben dedim Yaşar hocama, ben bebek müzesi yapacağım dedim. Nurgül dedi dur ben dedi kızlarla bir konuşayım dedi. Rahmetli annelerin dedi bebeklerini şey yaparlar dedi. Şuradan ben onu da hemen bir açayım.
Lütfen.
Bana iki tane anneciğinin bebeğini verdi. Ve bir tanesi şu, okumak istiyorum. İnci Bebek. İsterseniz siz de okuyabilirsiniz. Yaşar Kalafat'ın
Çok güzel. Çok güzel. İsmini İnci koymamın sebebi ilkokulda çok sevdiğim bir arkadaşımın adı İnci olmasıydı. O benim ayrılmaz bir parçamdı. Kendi kıyafetimi çıkarınca onunkini de çıkarırdım. Kendim yatınca onunla yatardım. İnci bebeğin saçları yatak yününden. Annem benim saçlarımı kestirmişti. Ben de İnci bebeğin saçlarını kestim. Tabii bir süre sonra benim saçlarım uzadı ama İnci bebeğin saçları uzamadı. Çok ağlamıştım. Annem de rahmetli yatağın içinden yün alıp İnci bebeğin saçlarına bir daha yün dikmişti. Müthiş. Biraz kafası o yüzden büyük. Bak seninkiler gibi onun da saçları uzadı demişti. Ya siz o zaman bu hikayeleri de topladınız.
Hikayeleri topladı ve biz bunu ağladık.
Ağlanmaz mı? Müthiş, müthiş. Sevgili hocam, yani o kadar çok şey var ki siz bir de halılar üzerine de çalışma yaptınız. Bu halılar, halılardaki desenler, neler anlatır bunlar, bu kilimler?
Aslında Bunlar da hep sözsüz iletişim araçları. Yani sadece halı kilim diye de bakmamak lazım. Kültür Bakanlığı ve Özellik İş Sendikası ile bu tam pandeminin olduğu sıra biz Bergama Kozak Yaylası ve Yunt Dağı'na gittik. Eskiden ölümlük dilimlik halılarımız vardı. Siz de bilirsiniz, annelerimiz, önce babalarımız, onların halıları kalırdı.
Evet, tabii.
Ama maalesef işte bir takım şeyler yüzünden camilere artık şeyler bağışlanmıyor. Ölümlük dilimlik halılar. Bizim onlar kültürel hafızamızdı.
Müthiş tabii.
Yok ve biz burada almıyorlar.
Kalmadım artık.
Yani camilere artık halı bağışlanmıyor. Daha sonra ben Bergama Arkeoloji Müzesi'ne müdür hanımla görüşmeye gittiğimizde Kültür Bakanlığı ekibi ve biz, onların bir kısmı da Ankara Vakıf Eserleri Müzesi'nde dedim ki çok değerli halılar var, ne olur. Halıya maalesef işte o da köylü sanatı oluyor. Yani bu köylülükten niye utanılıyor? Niye köylü sanatı oluyor? Ben de bir türlü onu algılayamıyorum.
Bunu yenmemiz lazım. Halbuki bütün bizim kültür değerlerimiz, hafızamız hep o köy dediğimiz. Çünkü köy doğanın kendisi. Hep ekoloji diyoruz, doğayı koruyalım diyoruz.
Motifimiz diyoruz.
Doğayı koruyan aslında köylüdür. Çünkü o orada yaşıyor. Yani köylü dediğimiz insan doğanın içinde, doğanın kanunlarıyla ve bütün o tarım olsun, kıyafet olsun, onların yansıması olan oyuncak bez bebekler olsun, bütün bu hafıza bellektir. Bu yüzden onlar bizim gerçekten kültür değerlerimizdir. Hocam son olarak şu bebeği getirdiniz. Bu malzemesi
Bu mısır kapçı, bu bana herhalde Yugoslavya'dan hediye gelmişti.
Mısır. Bildiğimiz Mısır değil mi? Mısır'ın.
Çok da güzel hediyelik eşya olarak. Yani hep şunu diyorum işte, hem estetik hem biblo, yani biz de yapabiliriz. Kocaman kocaman yapmak zorunda değiliz. Mesela burada benim Dua ile Elif bebeğim. Bunu sizin müzenize getirdim.
Evet.
Şuradaki şu divitin o kadar önemli ki benim belki babaannemin bez çok kıymetli.
Şu bez değil mi? Şu alttaki divit değil.
Yani işte şurada görüyorsunuz, ne bulursa insan onu kafasına bağlayıveriyor, yüzünü yapıyor. Bebek bu. Ya bunun belki maddi bir şeyi yok ama hikayesi var bunun.
Burada dediğim gibi bizim kültür değerlerimiz, hep derim ya, zenginliklerimiz aslında hisse senetlerimiz değil, hissi senetlerimizdir. Siz bu hissi senetlerimizi koruyan, onlara değer kazandıran çok değerli bir bilim insanısınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Nurgül Begiç Hocam, ışığınızla bizi aydınlattınız. Bu olağanüstü, hiç kimsenin, çoğu insanın görmediği, yanından geçerken bile fark etmeyeceği bütün bu zenginlikleri o kitabınızda bize sundunuz. Türk kültüründe oyuncak bebekler. Emeğinize, ışığınıza sağlık. Bu ışığınızı üstümüzden eksik etmeyin.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Mahya Işıkları'nda bu akşamda çok değerli bir bilim insanını Doçent Doktor Nurgül Begiç'i konuk ettik. Bizleri geleneksel Türk el sanatları konusunda ve Türk kültüründe oyuncak bebekler konusunda o eşsiz araştırması ve güzel sohbetiyle aydınlattı. 154 yıl önce Ramazan akşamında bilim insanları konuşuyordu İstanbul'da Darülfünun'da. Biz de bu geleneği Mahya Işıkları'nda devam ettiriyoruz. Bu güzel sohbetleri her akşam saat 18'de YouTube kanalımda ve bu düşünceme destek olan Petrol Ofisi'nin YouTube kanalında seyredebilirsiniz. Yarın akşam bir başka bilim alanında çok değerli bir bilim insanının sohbetinde buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.